yirmi sekiz on iki bin yirmi üç. Canlarım, bugün yeni bir bahrek kalem devreye girdi. Bahrek, bahrek, barış, hakikiyet, rahmet ve kelam. Bahrek. Bugün dünyanın lekesiz bir dönemi başlıyor. Çok farklı bir görev devreye indi. Kıran kırdığında kırılırdı. Kalem kelamsız olduğunda şevk kayıtlardan çıkardı. Hırs kapıda olduğunda sıkıntılar karanlığı ağır ağır kırardı ve aydınlığı kodlardan ayırırdı. Parlak bir güç devrede demiştik. İşte o güç artık kendi yüce cem olan kelamınızın kültü olarak devreye indi. Kutsal şavk devreye indi. Işık kaydı yapılıyor artık türevlerde. Herkes kendini dinliyor, dinliyor ve hınca hınç dolu bir çap, çamur yoğrulduğundan artık o çamur kelim kalem olacak ve yol kodlanacak. Çamur yoğruluyor dedim. Ama bu kelamda var mı? Yok. Peki neden dedim. Çünkü planette kıran var. Sıkıntı var. Aşk sırrı olan ilim Kur'an'dan kaleme çekildi de kelam kontrol dışı kayıt yaptı. Bakın ne oldu. Süper siyahlıkta kendi yolunu bulacak olanlar mutlak kulluğu kayda aldılar ve bütüne hizmet için ilme indiler. İnsan sınır kayıtlarından çıktı. Yanlışlar toprağa tohum oldu, doğruları kodlardan ayırdı ve bütün hizmetçiler kendilerini kendi yollarından ayırdılar. Dünya planetinde sıkıntılar var. Büyük sıkıntılar. Anlıyorsunuz. İsra kapısı açık. Ama ilim kalemi de yok orada. Kelamı kalemden ayrı tutanlar var. Kırkar kırkar yaşama inenler kıranın kırdıklarında kelamı kırdılar. Şimdi dünyayı izliyoruz. Borçlu bir dünya. Öyle diyorlar. Ah canlarım ah. Ayrılık yok mu? Yok. Peki niye dünya borçlu? Sorduk. Niye borçlu?
İnsan çantasını doldurmuş, yağmuru kodlamış, yaşamı kayıtlamış ama kervan kalkmamış. Yol kodlanmış ama yağmur yağmamış. Öz görevini yapmamış insanlık, öyle mi? Yoksa dünya mı yapmamış? Bakın canlarım. Planet ölüleri dirilten bir ilim kalemi oldu. Artık planette ölüm kapıları kapanacak. Herkes dipdiri kayıtlar yapacak. Öz görev buydu ve bu oldu. Tüm zamanlar görev tohumlarıyla kodlandı ve ışık kayıtları yapıldı. Planetin kendi yoğunluğu kayda indi. Hasat tabuların yıkılmasıyla birlikte şavkla kodlanmış bir has kayıt dönemini açtı. Peki Nirvana kapısı hak edildi mi? Ata kapıydı o ve Atlanta atalar, Atalanta kodlarından geçildiğinde kayıtlara girdi. Farklı mıyız? Asla farklı değiliz. İlim miyiz? Kelamız. Hakka vardık mı? Has olup vardık. Aklın kapısında hak olan her kim varsa ilim oldu mu? Oldu. Ölü müydük? Ölüydük. Hepimiz ölüydük planette. Artık diriliyoruz. Ve planeti kodlayan ilim Allah'ın ilmidir. Ama ilmin kelamı isradır. Bakın ne oluyor. Artık planet kucaklıyor ilmi. Çünkü ilim kök kayıtları kodluyor. Ve planet kelam olanları hakikiyetle dinliyor. Planet hepimizin gücüdür. Bu planetin üzerindeki yük hepimiziz. Ama bu planet bizi dinleyebildi mi? Dinledi ama dinleyemedi. Niye? Çünkü ruhsuzdu ilim. Kur'an'da kelam yoktu. Keskin bir düzen kurduk ve kelamı kodlayarak ışığın kaydını yaptık. Ayrılık bitsin dedik. Bitti mi? Bitti. Artık planet insanın ilmi olacak.